Azerbaycan, Ermenistan'la birlikte aynı anda Türkiye'ye kapılarını açacak inşallah. Bu İttihat-ı İslam'ın, Türk İslam Birliği'nin ilk kıvılcımı olacak. İsrail için alacak şekilde büyük bir Türk İslam Birliği oluşacak. Bütün bölge refaha, huzura kavuşacak inşallah.
İki devlet, tek millet. Azerbaycan ve Türkiye. İki kardeş ülke. Bağımsız Azerbaycan Devleti'nin mimarı, büyük lider Haydar Aliyev. Bir millet, iki devlet sözüyle Azerbaycan-Türkiye kardeşliğinin gelecek bin yıllar için temelini oluşturdu. Azerbaycan'ın siyasi, sosyal, kültürel ve ekonomik olarak gelişmesinde büyük bir yere sahip olan Haydar Aliyev, bu şanlı bayrağı oğlu İlham Aliyev'e devretti. İlham Aliyev'in babasından devraldığı en kıymetli miraslardan biri ise modern, aydın ve aynı zamanda manevi değerlerine bağlı bir Azerbaycan'dı. Bu güzel mirası en iyi şekilde koruyup geliştiren ve iki bin üç yılından beri görev yapan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'da eğitim, ekonomi ve sosyal alanlarda önemli atılımlar yaptı. Göreve geldiği iki bin üçten iki bin on üçe kadar Azerbaycan'ın gayri safi yurt içi hasılası sekiz yüz elli dolardan yedi bin sekiz yüz elli dolara yükseldi. Onun döneminde Hazar petrol ve gazını Avrupa'ya taşımak için petrol ve gaz boru hatları inşa edildi. Haydar Aliyev'in başlattığı büyük kalkınma stratejisi ve vizyonu bugün Sayın İlham Aliyev tarafından başarıyla sürdürülmektedir. Çağdaş Azerbaycan'ın parlak geleceği için oluşturulan modern, dindar ve ileri görüşlü politikalar kararlılıkla devam ettirilmektedir. Dost ve kardeş ülke Can Azerbaycan'ın büyük ve başarılı olması Türkiye için de sevinç kaynağıdır. Sayın İlham Aliyev tüm halk tarafından coşkuyla ve sevgiyle karşılandığı konuşmalarında Türkiye ile iki devlet tek millet idealini de gündemde tutmaktadır.
Türkiye Azerbaycan bir millet, iki dövlətdir. Biz bu siyasətə sadiqik.
Türkiye-Azerbaycan kardeşliği ebediyen devam edecektir diyerek Türk halkına seslenen Aliyev'in yeri Türk milletinin gözünde bir başka kıymetlidir. Türkiye-Azerbaycan kardeşliği ebediyen devam edecektir diyerek Türk halkına seslenen Aliyev'in yeri Türk milletinin gözünde bir başka kıymetlidir.
Evet.